Merhabalar, ben Mr. Boncuk ve bugünkü oyunumuzun adı MortalRite. Kendisi bu Soulslike tarzı bir oyun, yani Dark Souls oyunu vardır, böyle yavaş ilerleyen ve zor olan bir oyun türüdür. Ben de daha önce hiç Soulslike bir oyun oynamadım. O yüzden deneyeyim dedim bu oyunu. Oyun bu arada demo, full değil, onu da söyleyeyim. Evet, başlayalım. Ne? Ne be? Nerede? Bana ne yapıyorsun şu an sen ya? Biraz öne eğil. Böyle daha iyi oldu. Dur bekle. Dur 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 dur. Aha. Amca ne yapıyorsun sen bize ya? Öldüm ben şimdi. Bu kadarmış değil mi? Oo. Ne? Oyun çok karanlık. Bir dakika. Hala da çok karanlık. Ben de bir dakika. O yaşlı adam mıyım ben? Neyle vuruyor bu? X'le zıplıyor. Ha, bununla vuruyor. Karayla vurmuyor yani. X, pardon. X kapı açıyormuş. Evet, oyunun atmosferi biraz karanlık. Ritüelde hayatta kalman sadece bir başlangıç. Yani asıl kendini unutma. Bu neymiş? Hu hu hu. Ha, karakter değişiyor. Ben şunu daha çok sevdim. Bunu alacağım.
Hone your skills. Şeylerini, yeteneklerini geliştir dedi galiba. Ha, o da bana vuruyormuş, hiç fark etmedim. Oo, sen bana ok atıyorsun ha? Lan? Ben bayağı patoküte giriştim yani. <laughs> Gel bakayım sen. Yok öyle ok atmak falan. Ama bu da git başımdan. Ama arkadaş, şu arkadaşı alacağım. Gel bakayım. Hayır, adamın ne zaman vuracağını kestiremiyorum ki. Ne oldu, vuramıyorsun değil mi? Al. Heh. Tamam, ben bu karakterle oynayacağım. Aa. Vursana oğlum. Yani oynanış mekaniğinin gelişmesi lazım oyunun. Arkamda bir şeyler mi var? Mesela hedefleme sistemi olması lazım.
Al bunu da. Vay. Ah, acıdı. Ama sen blok atıyorsun, olmuyor ki. Gerçi aynısını ben de yapıyorum. Uh-oh. Seni beğenmedim. Eyvah. Ama sen ıskaladın onu. Şuna geç. Şu karakterde alışmak istiyorum. Çift kılıç kullanıyor. Severim. Gel bakayım sen gel. Ya ben de seni bloklarım işte. Ama sen... Ay. Şeyi kestiremiyorum ya. Aniden vuruyor. Şurası neymiş? Ha, kontrol. Buna çıkabiliyoruz mu? Hadi burası diyelim ya. Şeylerden sıkıldım oradaki yerden. Evet, sonunda açıldı. Evet, gamepad'imin şarjı bittiği için mecbur klavye ve mouse'la oynayacağım. Bölgedeki hastalığı bitir. Tamam ya, oyunun kontrollerini şey yaptım ben, çözdüm. Merhaba ayığım. Ama ben sizin bana vurduğunuzu... Hayır, ne zaman vurduklarını anlayamıyorum. <laughs> Aa, öldüm gene. Ne demek game over ya? Evet. Ben şu karaktere geçiyorum. Demin de öldürdüğü kişi sayısı 1. Ulaştığı en yüksek seviye 1 yazıyordu ya.
Bu en azından yere falan devirebiliyor. Oyunun aksiyon mekaniği çok iyi değil. Ya düşmanın bana vurduğunu anlayamıyorum ve göremiyorum da. Evet, direkt üstlerine koşuyorum. Hadi kapışalım, hadi gel. Ya oğlum önündeler. O hem sersemletiyor hem daha çok vuruyor. Ama blok attım ben sana. Evet, mekanikleri çok iyi değil oyunun. Tuşları da geç aldı. Neymiş? Ha, ben onu çözdüm zaten biliyorum. Neymiş? Peki bu neymiş? C mi? C bir işe yaramıyor şu an. Bu neymiş? Bu neymiş? Heal mı? He. Ha, şey. Hadi gel. Kapışalım gel. Ama sen benden daha serisin. Ah, çok geç davrandım. Hayda. İnat ettim. Ama bu son denemem olacak. Geçemezsem şey yapmayacağım. İlerlemeyeceğim oyunda. Dostum bir kapışmasak ya.
Hay senin kalkanına. O kalkanını bir kırayım da seni. Ya ben de tuşları geç. Oha. Sanırım senin kalkanını kırmam lazım. E vursana, niye vurmuyorsun? Aa. Tamam gelme ya. <laughs> Yürü. O ne lan? Heh, bir sen eksiktin. Tamam, son kez bir kere daha deneyeceğim. Evet, bir kere daha deneyeceğim. Bu son deneyişim olacak. Ama kaçsana. Benim karakter de bakıyor öyle suratıma ya. Hayır. <laughs> Yok hacı, ben daha devam etmeyeceğim. Yani eğer ki hayır ben devam edersem sinir krizleri geçiririm. Ben inatçı bir insanımdır da normalde devam ederim de devam etmek istemiyorum. Ya videonun uzun olmasını istemiyorum ve daha oynamak istediğim bir sürü oyun var. Yani ben şu rezilliğe daha devam etmek istemiyorum açıkçası. Yani ulaşılan en yüksek seviye 1. Öldürülen düşman sayısı 2. Evet, bu videoyu umarım beğenirsiniz. Ya da beğenmişsinizdir. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Zil sesine basarak açılıyor ki bunu zaten biliyorsunuzdur. Evet, bu videoyla da anladım ki Soulslike bana göre değilmiş. Ya da bu oyun kötüymüş. Ve bu oyunu beğenmedim. Mekaniklerini de beğenmedim. Evet, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda ve bir başka videoda görüşmek üzere.